Merhabalar WebTV izleyicileri. Bugünkü Veysel Dayı ile Biz Bize programımızın konuğu Bostanbükü Köyü muhtarımız hem de e, muhtar adayımız Sayın Osman Alkan Beyefendi. Osman Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Mesela teşekkür ederim.
Nasılsınız? E, Osman Bey, e, öncelikle bizler sizi tanıyoruz. Köy halkınız da sizi tanıyordur ama yine tekrardan bir kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Evet, tanıtayım. İsmim Osman Alkan. Halihazırda Bostanbükü Köyü muhtarıyım. E, muhtarlıkta ilk dönemim. İnşallah ikinci dönem için de vatandaşlarımıza hizmet etmek için e, adayım. E, üniversite mezunuyum. Dört çocuk babasıyım. E, beş yıldır Bostanbükü Köyü'ne hizmet ediyorum ve bundan mutluluk duyuyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz Osman Bey. Ee, Osman Bey, e, halihazırda zaten bir muhtarlığınız devam ediyor. Süreciniz devam ediyor.
Evet, devam ediyor.
İkinci e, kez, ikinci dönem için muhtar adayı oldunuz.
Evet.
Burada gerçekleştiremediğiniz projelerden dolayı mı muhtarlığınıza devam etmek istiyorsunuz?
Evet, hem ondan e, gerçekleştiremediğimiz e, birçok projemiz var. Vatandaşlarımıza vaatte bulunduğumuz bir kısmını yaptık, bir kısmını yapamadığımız durumlar oldu. Bunların e, tabii bazı sebepleri var. E, bunlardan da bahsedeceğiz inşallah.
Hı hı.
E, diğer kısmı da ben vatandaşlarıma hizmet etmeyi seviyorum. Köyümü seviyorum. Doğduğumuz, büyüdüğümüz yer. E, Bostanbükü güzel bir yer. Karabük'ün, Türkiye'nin nadide yerlerinden biri.
Şöyle sorayım. Şöyle sorayım. Türkiye'nin en büyük hemen hemen kalabalık nüfuslarından bir tanesinin e, muhtarısınız.
Evet, Türkiye'nin en kalabalık köyü ünvanına sahibiz. E, altı bin dokuz yüz dört sanırım en son e, TÜİK verilerine göre nüfusumuz.
Evet.
yedi bine yakın bir nüfusumuz var. Karabük'te e, Safranbolu ve Yenice ilçesinden sonra en kalabalık yerleşim yeri şu anda Bostanbükü Köyü.
Evet, kalabalık
Diğer ilçelerden dahi kalabalık.
kalabalık bir köye e, hizmet etmek zor olmuyor mu?
E, evet, muhtarlık şartlarıyla, yani e, bir muhtarlık heyetiyle böyle kalabalık, e, geniş bir köye hizmet etmek tabii ki zor oluyor. Ama üstesinden gelebiliyoruz. E, burada tabii ki e, amirlerimizin, e, ben onlara da teşekkür etmek istiyorum. E, bu zorluğu bildiğinden dolayı Safranbolu Kaymakamımız, İl Genel Meclis Başkanımız, e, İl Genel Meclis üyeleri e, daha bir özverili davranıyorlar. Buna ayrıcalık demeyelim ama e, buradaki zorluğu bildiğinden dolayı, bildiklerinden dolayı e, onlar da bize bir farklılık gösteriyorlar. Ben buradan onlara da teşekkür ediyorum.
Bir tolerans olayı oluyor yani.
E, muhakkak oluyor. Çünkü e, yani altından kalkılması zor şartlar olabiliyor. E, bu nasıl oluyor? Biz kendi yağımızla kavrulabilen bir köyüz. Bizim bütçemiz var. Sağlam da bütçemiz var. Güzel bütçemiz var. E, kira gelirlerimiz, su gelirlerimiz var.
E, köyün standart ihtiyaçlarını biz karşılayabiliyoruz. Ya bunlar nedir? E, su kaynağı, su temini. Bunun yanında e, köyün temizliğiyle alakalı üç tane çalışanımız var.
Anladım.
Üç çalışanımızla hizmet ediyoruz. E, genel meydanların temizliği gibi, yani e, köyün genel ihtiyaçlarını biz kendimiz karşılıyoruz. Bunun yanında e, kaldırımdı, bahçe arkları temizlenmesi gibi e, köylülerimizle beraber istişareli bir şekilde e, onları da yapıyoruz. Yani devlet destek almadan birçok işimizi kendi yağımızla kavrulup görebiliyoruz.
Kendi kendinize yapabiliyorsunuz.
Ama e, tabii köy büyük, kalabalık olunca yıpranma çok fazla.
Bir de bunların yanında
İhtiyaç çok fazla. Ya bunun yanında mesela çöpümüzü özel idare alıyor. Bütün köylerde bu aynı.
hı,
Ama Bostanbükü'nde e, bir şehir hayatı olduğu için, köyden ziyade bir şehir hayatı yaşandığı için daha sık alınıyor. E, bir kepçe lazım oluyor.
bu yaptık
Mesela daha fazla lazım oluyor. Yani bir e, yüksek dağ köylüleriyle, yani yüz nüfuslu bir köyle yedi bin nüfuslu bir köyü kıyaslayamayız bu anlamda.
al yedi bin nüfus köy bir olmaz.
Onlar da bunun bilincinde, farkında olduğu için onlara da teşekkür ediyorum. Yani biz e, almamız gerekeni alıyoruz diye düşünüyorum.
Bu yaptıklarınızın yanında zaten bir yardım falan da yapıyorsunuz.
Ama
Oradaki ailelere biz biraz araştırdık. Yardım falan da yapıyor musunuz muhtarım?
bu bizim asli, ben bunu asli görevimiz olarak görüyorum.
Bunun için de ayrıyeten teşekkür ederiz biz size.
Bütün muhtarların yapması gereken. Çünkü biz e, birinci elden devletin eliyiz. Vatandaşla birebir muha- muhatap olan, onların birebir dertlerini bilen, e, bu sorumluluğu kaldırabilen insanlar muhtar olmalı zaten. Ben o inançtayım. Eğer onu yapamıyorsa muhtar olmasının da bir anlamı yok. E, çünkü biz burada e, adalet sağlayamazsak, e, garibi yetimi göremezsek sıkıntı, devletimiz sıkıntı yaşar. Yani birinci elden bizim bunu e, yapabiliyorsak kendi imkanımızla, yapamıyorsak üstlerimize bildirerek, sosyal yardımlaşma vasıtasıyla, sizin gibi hayır kurumları vasıtasıyla, e, Kızılay, belediyeler, e, bütün herkes yardımcı oluyor. Sadece biz bunu görüp bildirmemiz yeterli oluyor. Bunu da bütün muhtar arkadaşlarımızın yaptığına ben inanıyorum. Yapacağına inanıyorum. Biz de gayret gösteriyoruz. Ama köyümüz kalabalık, insan kalabalığı fazla, gözümüzden kaçan, yani bana da muhtarımız e, dokunamadı, bana da yardımcı olamadı diyen vardır.
Anlıyorum Osman Bey. Tabii illaki olacaktır.
Ben onlardan da helallik dilerim. Varsa bizim göremediğimiz, bize iletilmeyen ama bize gelen herkese e, önemli derecede araştırıp gerekeni yaptığımıza inanıyorum.
Evet, anlıyorum.
Ve yaptığım, yapacağımıza da söz veriyoruz. Yani bu saatten sonra da inşallah.
Evet muhtarım. Ee, şimdi bir e, dönemdir hemen hemen muhtarlık yapıyorsunuz. Burada gerçekleştiremediğiniz yarım kalan projeleriniz nelerdir mesela?
Şimdi bizim gerçekleştiremediğimiz, şimdi Bostanbükü'nde çok önemli e, Yani bana göre çok önemli.
Ve e, neden gerçekleşmedi?
iki üç sorunumuz var. Şimdi birincisi e, Karabük Kastamonu yolu bizim Bostanbükü üzerinden geçiyor.
Evet. Orada bir kavşak problemimiz var.
Şimdi burada bir e, kalabalık trafik akışı söz konusu. E, Karabük tarafından veya Kastamonu tarafından gelen araçlar dolayısıyla yani Bostanbükü'nden çıkmak isteyen vatandaşlar, iki tane kavşağımız var. İkisinde de problem yaşıyor. Çok sık kaza alıyor. Çok şükür ölümcül kaza almadığını dua ediyoruz. Ee,
Peki bununla ilgili bir öneride falan bulundunuz mu?
bununla ilgili önerilerde bulunduk.
Gerekli mercilere.
E, gerekli şeyleri de yaptık. Girişimlerde de bulunduk. Ee, sağ olsun Mehmet Ali Şahin Bey'le öncelikli görüştük. Ee, bizim ikinci yani e, Gülmen Kavşağı dediğimiz bir kavşağımız var.
Evet.
Buranın bir otuz metre Karabük tarafına çekilmesi gerekiyor. Bununla ilgili Kastamonu Bölge Müdürü'ne teşekkür ediyorum. Orada bir proje hazırlattırdık. Bunu Ankara'ya sunduk. Ee, işte peşine sağ olsun vekillerimizi, hatta Mehmet Ali Bey'i ziyaret ettik. Onları taktık. Ee, bu kavşakla ilgili proje hazırlandı. Şu an yapım aşamasında. Ee, en son e, AK Parti İl Başkanı, e, Safranbolu İlçe Başkanı e, Kastamonu'da bir ziyaretlerde bulundu. Konuyla alakalı özellikle ilgilendi. Ona da teşekkür ediyorum. Orada da söylenen bu. Yapım aşamasına gelindi. E, bu kavşağın bir otuz kırk metre kadar Bostan, e, Karabük tarafına çekilip Bostanbükü'nden çıkışın ve Musalla Mahallesi'nden asfalta yola girişin e, kolaylaştırılması gerekiyor. Bu niye önemli? Şimdi Bostanbükü giderek büyüyen bir köy dedik.
Evet, her geçen günde büyüyor.
Bizim şimdi e, en e, az nüfuslu mahallemiz Adalar Mahallesi'ydi. Biz şimdi Bostanbükü dört mahalleden oluşuyor. Merkez Mahallesi, Bahçelievler, Karşıyaka ve Adalar Mahallesi.
Evet.
Adalar Mahallesi'nde e, Karabük Galericiler Kooperatifi şimdi bir kooperatif kurdu.
Galericiler sitesi kuruldu oraya.
Galericiler sitesi kuruldu. O da bitme aşamasında. Dükkanları teslim edildi. Şimdi yolları yapılacak, bitecek ve orada e, kalabalık bir araç trafiği, yani mevcutta kalabalık zaten köyümüz, artı araç trafiğini bu çok hızlandıracak. Bu kavşağın da kullanılması bu noktada çok önemli. Yani araç trafiği bir, bir misil daha artacak.
Ama şu an çözüm için yollar arandı, projesi çizildi.
Ama tabii her şey hazır. Yapım aşamasında.
Şu an sadece yapım aşamasına geçildi.
Onu da bekliyoruz. İnşallah seçime kadar yapılacağını da inanıyoruz.
Peki köy içindeki yollar ne durumda?
Köy içinde yollarımız bizim daha önce parkeydi.
Oralarla ilgili çalışmanız.
Ee, iki bin on beşte Bulak Deresi'nin taşması ve yolu göçürmesi sonucunda e, Kastamonu yolu bizim Bostanbükü içinden işledi.
Bu trafik akışı köy içinden olunca bizim parke olan yolumuz bir hayli bozuldu.
Haliyle bozuldu.
Yani bir hayli bozuldu. Artık e, rahatsız edecek derecede bozuldu. Bozulunca sağ olsun biz girişimlerde bulunduk. Ahmet Sözen'e, e, İl Genel Meclis Başkanımıza da, meclis üyelerimize de bu konuda teşekkür ediyorum. Safranbolu Kaymakamı'na özellikle. E, şu anda yollarımız asfalt.
Herhangi bir problemimiz yok orada.
Parke söküldü. Sıcak asfalta çevrildi. Ee, oradan çıkan parkeler e, muhtarlığımız vasıtasıyla mahalle aralarında değerlendirildi. Halihazırda da şu anda yapım aşamasında. Onun ihalelerini yapıyoruz. Parke olmayan e, bölümlere de o çıkan çıkma parkelerden yollarımıza takviye yapıyoruz.
Ha, çıkan parkeler de ziyan olmamış oldu yani.
Çıkan parkelerde ziyan olmamış oldu.
Onunla kullandınız.
Bunu biz muhtarlık vasıtasıyla, biz kendi imkanlarımızla mahalle işlerimize değerlendirdik.
Çok güzel.
Dönemimizde altı buçuk kilometre asfalt yaptık. Bunu mahallelerimize eşit bir şekilde dağıttık.
Anladım.
Yollarımız gayet şu anda e, yani bir köy köye göre özel idarenin e, imkanları dahilinde iyi.
Peki e, döneminiz boyunca işte beş yıldır muhtarsınız. Döneminiz boyunca talepte bulunduğunuz herhangi bir kamu kurumundan hiç red cevabı aldınız mı? Yani olması gerekirken olmuyor diye bir cevap aldınız mı yani?
Hayır, olması gerekip de olmuyor diye bir cevap almadık. Sadece bazı şeyler gecikti.
Ha, sadece gecikenler var. Onların da belirli sebepleri olur tabii ki.
Gecikenler oldu. Şimdi bu e, gecikme sebebini de biz e, bahsedecek olursak, bizim de vatandaşa beş yıl önce vaat edip yapamadığımız bazı şeyler oldu.
Pandemidir, şudur budur.
E, ben beş yıllık muhtarlığım boyunca bu e, bahanelerin arkasına sığınmak istemiyorum, saklanmak istemiyorum.
Yok, bahane olarak değil de.
Bunlar bahane değil ama bu ülkenin gerçekleridir. E, iki yıl bir pandemi süreci geçirdik.
Evet.
Bu iki yıl boyunca e, kaymakamlıklarımızın vasıtasıyla e, muhtarlarımız, tüm muhtarlarımız bu arada hepsine teşekkür ediyoruz. E, özellikle altmış beş yaş üstü ve e, virüse yakalanmış ailelerin, yani kapanma sürecinde olan ailelerin hizmetlerini biz muhtarlar gördük. Ee, insanlar evlerinden çıkamadılar. Bir yıl, bilakis bir yıl evde kaldılar.
Tabii tabii. Bir, bir buçuk yıla yakın evde durdu insanlar.
Bu süreç boyunca biz e, işi bozulan oldu, çok muhtaç olan insan oldu. Maaşlı olan var ama maaşı olmayanlar oldu. İnanın su, su paralarını bile tahsil edemedik, isteyemedik vatandaşlarımızdan. İdare etme yoluna gittik. Tabii ki bu süreçten devlet de etkilendi.
Tabii.
Böyle bir süreç yaşanırken de biz bazı şeyleri devletten talep edemedik.
Haliyle.
Talep ettiğimiz konularla alakalı da örnek olarak bu kavşak projesi gibi, dere ıslah projesi gibi büyük projelerle alakalı e, ısrarcı olamadık.
Anladım.
Yollarla alakalı özel idare ısrarcı olamadık. Depremi atlattık.
Biliyorsunuz ki şurada hemen yanı başımızda Kastamonu'da büyük bir sel felaketi oldu. Bozkurt ilçesi yok oldu.
Evet. Evet, hemen hemen.
Ee, o dönemde e, dönem Sayın Valimiz, Fuat Valimiz e, koordinatör olarak görevlendirildi. Bizim Karabük İl Özel İdaresi yaklaşık iki aydan fazla, belki üç ay oralarda kaldı.
Oralarda kaldı, evet.
Bunlar ülkemizin gerçekleri, yaşanmış gerçekler. Şimdi o süreçler yaşanırken biz de e, çok acil olmayan ihtiyaçlarımızı öteledik. Ötelemek zorunda kaldık. Yani bununla alakalı, bunlarla alakalı e, gecikmeler yaşandı.
Evet. Tabii siz de talihsiz bir döneme denk geldiniz hemen hemen.
Hemen akabinde biliyorsunuz deprem on bir ilimiz gitti. İnsanların evi köyü kalmadı. Yani bizim burada e, çok acil olmayan, hayati olmayan e, bazı şeyleri isteme lüksümüz azaldı.
Hı hı.
Ama hayati noktalarda yapılması gereken işleri biz takibini yaptık.
Ama siz yine de büyük projelerde mesela yol kat etmişsiniz, yapım aşamalarına gelmişsiniz.
Evet, evet. Biz e, en azından alt zeminini bu süreçte alt zeminlerini birçoğunu hazırladık. E, biliyorsunuz bir de Bostanbükü'nün e, bir gerçeği tarım köyü.
Evet.
Karabük'ün önemli bir e, yerli üretimi, evet, önemli bir yerli üretimi Karabük'te yapılıyor.
Geçim kaynağından bir tanesi yani hemen hemen Bostanbükü Köyü'nün. Evet.
Yani aşağı yukarı e, Karabük'te üretilen sebzenin yüzde otuzu Bostanbükü'nde yetişiyor diyebiliriz.
Evet.
Bu anlamda profesyonel tarımcılarımız var. Artık bir dönüm, iki dönüm seralar yapmaya başladı insanlar. E, bunların da işte yapılma sebepleri özellikle e, daha önce yapılmış olan dere ıslah projeleri. Önceden selden çok etkileniyorduk. Şu anda e, devletimizin yapmış olduğu, e, D S N'nin yapmış olduğu projeyle selden etkilenmiyoruz. Son e, sellerde bazı riskler yaşasak da e, biz etkilenmedik.
Yani şu an için yani dere ıslah gibi bir sorunumuz kalmadı Bostanbükü Köyü'nde.
Bir bölgede kaldı. Onun da projesi hazır. Yılbaşında inşallah e, D S İ bize e, bir müjde vereceğini söyledi. Oranın da yapımıyla alakalı mevcutta yapılan bir projenin içine sokup orayı da kurtaracaklarının sözünü verdiler.
İnşallah.
E, bir altı yüz yedi yüz metre yerimiz kaldı.
Hı hı.
E, köyümüzün Adalar Mahallesi tarafında. E, orada da tabii tarım önemli noktada yapılıyor. Geçen yılki selde e, çok az bir etkilenme orada oldu. Bir risk oluştu. Yani bu yıl orada sorun yaşanabilir diye biz de büyüklerimize ilettik.
Ama şöyle yani büyük bir bölümünü siz projelendirip bitirmiş oldunuz yani döneminizde.
Aynen, aynen. Hepsinin projesi hazır.
Hı?
İşte derenin içinin bir temizlenmesi gerekiyor. Onu da e, vekillerimize ilettik. Kastamonu Bölge Müdürü Yasin Bey özellikle beni aradı. O konuyla da ilgili derenin e, azalmasını bekliyor. Dere azalınca çalışmanın yapılacağını söyledi. Bizzat kendisi aradı, söyledi. O yüzden inanıyoruz. Yani kulaktan duyma şeyler değil.
Evet, Yasin de iyi bir adamdır biliyoruz biz.
Yasin Bey daha önce işte Karabük'te görev yaptı.
Evet.
Bölgeyi çok iyi bilen, bizi iyi tanıyan bir e, müdürümüz.
Bizzat kendisi arayıp Ali Bey'e ben söyledim. E, milletvekilimiz Ali Keskin Kılıç sağ olsun konuyla alakadar oldu.
Evet.
E, müdürümüz de bizzat beni aradı. Bu konuyla ilgili de işte yılbaşında size müjde vereceğini söyledi. E, onu da bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Orada yapıldığında, çünkü tarım bizim de vazgeçilmezimiz.
Evet, dediğiniz gibi yüzde otuzluk bir bölüm Bostanbükü Köyü'nde yetişiyor.
Bostanbükü'nde ben de e, yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz metrekare bir alanda seracılık faaliyetlerine kendim de devam ediyorum. E, bir de eksik kaldığım, bu süreçte e, zorlandığımız için e, bir konudur bu. Tarım sektöründe de biz e, bir kooperatifleşme, e, bu konuda bir birleşme, işi olmayanlara e, iş gücü açısından, mevcut yapanların işlerini büyütmesi anlamında e, ellerinden tutacak e, bir proje hazırlıyoruz. Önümüzdeki dönemde inşallah bunların üzerine daha çok düşeceğiz.
Anladım. Hem istihdam açacaksınız, hem iş yükünü açacaksınız, hem de bölge ekonomisine katkıda bulunacaksınız.
E, hem istihdam açacağız, hem e, vatandaşın ufkunu açacağız. E, biz şimdi burada standart sebzelerimizi, meyvelerimizi yetiştiriyoruz. Bunun yanında alternatif e, hani katma değeri yüksek ürünler üretip e, bu çiftçimize daha faydalı olacak projeler üretmek, hem de e, malumunuz e, tarımda şu anda en önemli şey masraflar. Gübre, ilaç, işte sera, e, bunlar önemli masraflar.
Evet. Maliyet fazla.
Maliyetler çok yüksek. Kişisel olarak da bunların altından kalkmak zor. Ama bir kooperatif olunduğunda en azından girdileri düşürme amaçlı, e, birleşme amaçlı böyle bir arkadaşlarımıza yardımcı olmayı planlıyoruz.
Anladım. Onun haricinde e, yeni dönem için e, halihazırda projeleriniz var mı yapacağınız?
Yeni dönem için halihazırda projelerimiz var. E, zaten mevcutların peşine düşüyoruz. E, bunları e, bitireceğiz inşallah.
Hı hı.
Yani bunların sözünü aldık.
Zaten çoğunda e, yapım aşamasına gelmişsiniz zaten.
Yani bizim bizi açan projelerde sona yaklaşmak üzereyiz. Bundan sonrası için de e, Bostanbükü'nde nüfus giderek artıyor. Özellikle bazı bölgelerimizde kanalizasyonla alakalı Karşıyaka mahallemizde özellikle altyapı çalışmalarımız olacak.
Altyapı çalışmalarıyla ilgili.
E, yollarla alakalı çalışmalarımız yine devam ediyor. E, sulama kanalları ile ilgili projelerimiz var. Bu işte dediğimiz malum sebeplerden dolayı biraz öteledik.
Geciken, evet, ötelenen.
Çünkü gerçekten maddi anlamda biz de çok sarsıldık. E, bu tür yapacağımız işte projelerde biraz geciktik. E, bahçelerde artık şimdi eskiden gelen mesela eşek varmış, affedersiniz. Şimdi daha sonra insanlar traktörle vesaire geliyordu ama artık şimdi herkesin arabası var.
Tabii tabii, normal. Ülkemizin geleceği.
Arabasıyla girmek istiyor. Şimdi bu bahçelerimizin de e, herkes daha iyi değerlendirebilmesi için su kanallarının daha modernize edilmesi, bununla beraber işte yolların genişletilmesi ile alakalı projelerimiz var. Bunları da işte şimdiden altyapılarını hazırlıyoruz. Ee, Dediğimiz malum sebeplerden dolayı bunları biz örtelemek zorunda kaldık.
Hı hı. Sizin en büyük avantajınız zaten bir dönemdir muhtarlık yapıyorsunuz.
Evet.
E, yarım kalan projelerinizi de hem tamamlamış olacaksınız hem de üzerine yeni projeler katıyorsunuz. E, güzel de işler başarmışsınız zaten. E, talihsiz bir döneme denk gelmenize rağmen.
Evet, yani o dönem bizi gerçekten zorladı ama altısından inşallah
Yani talihsiz bir döneme denk gelmeniz e, sizin açınızdan kötü bir durum oluşturmuş. Fakat siz yine de bunun altından başarmayı, e, kalkmayı başarmışsınız. E, bunun için de ayrıca takdir ediyoruz sizi, tebrik ediyoruz.
ya ben de bundan kaynaklanan sebeplerden işte vaat edip yapamadığımız bazı şeyler var. Ee, bunlar için de yani vatandaşlarımızdan özür diliyoruz. Elimizde olmayan bazı sebepler bizi, şartlarımızı gerçekten zorlaştırdı.
Tabii.
Ee, maddi anlamda gerçekten biz bir zorluk çektik.
Yani sizin e, şöyle bir zorluğunuz var. E, şimdi bir herhangi bir mahalle muhtarıyla sizi kıyaslamak mümkün değil zaten. E, sonuç olarak mahalle muhtarlarının e, ödenek olarak da zaten belediyelere bağlı oldukları için bir takım şeyleri kolay olabiliyor.
Evet.
Yani e, gerçekçi olmak gerekir. Ama köy muhtarlarının o şekilde olmuyor.
Mahalle muhtarlarıyla farkımız var. Tabii onlarda bir bütçe yok.
Tabii yani işte onun için diyorum.
Ee, yapılması gereken işleri e, çok iyi bilip belediye bildirmeleri yeterli.
Hı hı.
Orada da biraz ısrarcı olurlarsa belediye zaten gereğini yapma, yapıyor yani.
Yani sizin köy nüfusu kadar hemen hemen Kastamonu Araç dört bin nüfuslu.
Bizim şimdi e, bir, evet.
Köyünüz yedi bin nüfuslu.
Ya şimdi Karabük'ten örnek verirsek e, yani Safranbolu, Yenice, e, Eskipazar'ın iki bin, iki, bildiğim kadarıyla iki bin yedi yüz civarında nüfusu var.
Yani evet, Ovacık dört yüz beş yüz civarında.
Ovacık zaten malum.
Hı.
E, Eflani de öyle. iki bin beş yüz civarında bir nüfusu var.
Evet.
Kalabalık olarak dar alanda çok insanın olması e, yıpranmayı çok arttırıyor. Yani burada mesela bizim su ihtiyacımız çok oluyor. Su kullanımı çok fazla. E, üç tane su kuyumuz var. E, buralara yani özellikle motor yetiştirmeye zorlanıyoruz. Yani süreçte yıpranıyor.
Bununla ilgili e,
E, sürekli motorlarımız çalışıyor. Sürekli bir yıpranma söz konusu. Patlak çatlak bitmiyor. İşte altyapı biliyorsunuz. E, daha önce kanalizasyonlarımız falan yapılmış.
Hı?
E, o konuda çok büyük sıkıntımız yok ama
Mesela suyun yetersiz geldiği, yetersiz kaldığı zamanlar oluyor mu?
yok. Bizde su yetersiz kalmıyor ama e, suyu bastığımız nokta kuyudan depoya çok e, yüksek bir nokta olduğu için motorlarda yıpranmamız çok oluyor. Yani senede iki üç motor değiştirdiğimiz oluyor.
Anladım. Onların da yani tabii bakımları falan bütçeden.
Tabii bunlar hep biz bütçeden e, yapmak durumunda kalıyoruz. E, bu tür problemler çıktığında işte bazı şeyler ötelenmek zorunda kalıyor. Çünkü en önemli hizmetimiz muhtarlıkların bir numaralı e, olmazsa olmazı su, yol.
Şimdi bunları e, muhtarlığınız döneminde mesela e, ihtiyar heyetiniz, aza heyetiniz size çok yardımcı oluyorlar mı? Yani bu konuda e, şimdi büyük bir köyden bahsediyoruz. Yanınızdaki kişilerin de bir o derecede etkili olması gerekiyor.
Ya şimdi tabii şimdi e, bu dönem benim için bu biraz zor oldu.
Tek başınıza zor olur çünkü.
E, Heyet olarak arkadaşlarımızın hepsi çok iyiler. Ama e, herkesin kendince bir problemi var. E, geçindirmek zorunda olduğu bir ailesi var.
Tabii.
Biz bunu muhtar olarak, hani biz görev olarak herkes aldığı görevi sonuna kadar götürecek. Ama yardımcı olma noktasında azalarda e, geçim bir numaralı öncelik olduğu için. Şimdi hastalan oluyor.
O ülke gerçeğimiz.
E, geçimi olan herkes işinde gücünde ya muhakkak yani diğer köylere göre bizim azalardaki sağ olsunlar. Onlara da teşekkür ediyorum. E, azami yardım yapmaya çalışıyorlar.
Peki değişiklik yapacak mısınız kadroda?
Kadrolarda değişiklik yapmak zorundayız. Yani bu gönül işi. Devam edecek arkadaşlarımız öncelikli e, yanımızda olan arkadaşlarımız. Tabii kadrolarda değişiklikler de yapacağız.
Anladım. Ee, benim e, şu an Bostanbükü Köyü olarak bildiğimiz sorunları zaten ele aldık. Gitmeyen projeleri ele aldık. Sizin söylemek isteyeceğiniz son şeyler varsa onları da alalım.
Bizim söyleyeceğimiz, e, biz işte genel anlamda söyleyeceklerimizi söyledik. E, vaat ettiğimiz birçok şeyi yapmaya gayret gösterdik. Malum sebeplerden dolayı işte seldi, depremdi, e, bazı şeyler de eksik kaldı.
Pandemiydi.
E, bu kalanlarla alakalı da biz peşine düştük, bırakmayacağız. E, köylümüze hizmet etmeye gayret göstereceğiz. İşte tarımı e, önemsiyoruz ve önemseyeceğiz. Köyümüzde olmazsa olmaz.
Uzun vadede tarım her zaman her yerde işe yarıyor. Yani e, siz ön ayak olduğunuz zaman tarım hem getirisi yönünden hem bölge halkının e, ekonomiye katkısı yönünden e, çok şekilde işe yarıyor yani.
Evet. Şimdi bizde sadece tarım değil, hayvancılık da var. Ee, bu kadar kalabalığın içinde e, köyümüzde beş altı tane büyükbaş hayvan besleyen, önemli oranda Karabük'ün e, kurbanlık ihtiyacını karşılayan beş altı tane e, üreticimiz var. Bu arkadaşlarımıza da yardımcı olmaya gayret gösteriyoruz. E, bunların kesimhaneleri var Bostanbükü'nde. Kurbanda e, mezbahaneleri var.
Mezbahaları var.
Yaklaşık yedi yüz sekiz yüz hayvan kesiliyor Bostanbükü'nde.
O rakam da büyük.
Ya bu rakam bile büyük. E, bu kadar insanın içinde, bu kadar kalabalığın içinde bu işin yapılması bile e, bizim için büyük bir şey.
Peki ileride şöyle bir şey olabilir mi? Yani e, Bostanbükü tarafında böyle bir alan var mı? Tam olarak bilmediğim için soruyorum. Yani bir e, alan açıp onlara bir tesis kurulabilir mi mesela?
Şimdi bir alan açıp tarım,
Yani yapmak isteyenlere, e, atıyorum zaten şu an halihazırda yapan insanlar var.
şimdi tarım e, seracılık yapılan bölgede bu arkadaşlarımız da bu işi yapmaya gayret gösteriyorlar. Şu anda Bostanbükü'nde böyle bir alan kalmadı. Neden kalmadı?
Ee, şimdi şehire Karabük'e ve Safranbolu'ya çok yakın bir yer olması sebebiyle örnek veriyorum.
Yerleşim yeri olarak zaten sürekli büyüdüğü için.
E, Galericiler sitesi.
Evet.
Bostanbükü'nün tercih etme amaçları e, Karıt sanayisi yanı başlarında. Safranbolu sanayisi üç kilometre bize.
üç kilometre.
E, Karabük dört, yedi kilometre. Yani e, bunlara ulaşacak müşteri e, çok kolay ulaşacak. Onlar da gitmesi gereken sanayidir, e, noterdir. Buralara çok kolay ulaşacak. Yani ulaşım çok kolay olduğu için geniş alanda, çok yakın alan, yakın bölgede geniş alan buldukları için zaten geliyorlar.
Evet, şehir zaten
Yani yirmi, yirmi dönüm falan, yani yirmi dönüm bir yere yerleştiler o arkadaşlar.
şehir zaten büyüdüğü için gidecek yer kalmadı.
Atıyorum. Şimdi bizim bu tarım alanları da bunlarla doldu. Şimdi e, galericiler sitesi gelince e, hemen karşısına e, bir arkadaşımız villa yaptı. Bitirdi, şu anda oraya oturuyorlar. E, Murat Giyim dediğimiz yerin hemen yanı başında e, on sekiz tane villa yaptı. E, bunu gören diğer bir e, müteahhit geliyor, oraya yatırım yapıyor.
Evet.
İnsanlar da tercih ediyor. Şimdi e, Karabük'te
Peki yer olayı e, oradaki bölge insanının bulunduğu yerler mi? Oraları satın alarak mı yapıyorlar? İstimlak mı?
tabii satın satın alarak yapıyorlar. Ya da e, kat karşılığı yapıyorlar. İşte artık insanlar da burada rant e, büyüdüğü için tarım alanından ziyade bazı bölgeler, yani su basar bölgelerden bahsetmiyorum. Bizim dere kenarındaki tarım alanlarımız ayrı. Orayı biz iskan açmak istemiyoruz.
Evet.
Kesinlikle oralar bizim tarım alanlarımız olarak kalacak. Ama daha önce otlakio gibi kullanılan tarla, ekin ekilen bölgelerde, sulu, sulak alan olmayan bölgelerde bu yapılanmalar başlamış. E, bunu da e, gören arkadaşlar geliyor ki Karabük'te e, beş bin evlerde, Safranbolu'da ev bina satışlarının durduğu bir yerde on sekiz tane villayı satmak çok kolay değil.
Anladım. Değil. Evet.
Ama işte hani söz konusu bu Bostanbükü'nde e, bu imkanlar olunca insanlar tercih ediyor.
Anladım.
E, Bahattin Gazi Yurdu'nda bu arada ondan bahsetmedik. İki tane de büyük yurdumuz var. K Y K yurdumuz.
Evet.
E, sekiz yüz e, kapasiteli bir kız yurdumuz. üç bin kapasiteli bir erkek yurdumuz var. K Y K yurdu. Bunlar da bizim sınırlarımız içerisinde. Bu öğrenci misafirlerimize de biz e, elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Oradaki K Y K'da çalışan müdürlerimize, personelimize yardımcı oluyoruz.
Şimdi genelde öğrencinin olduğu yerde e, sıkıntılar olur ve insanlar şikayet eder. Sizin köyünüzde de var mı böyle şikayetler?
Tabii ufak tefek şikayetler muhakkak oluyor.
Yani öğrencinin olduğu yerde hep sorun olur diyorlar ama.
Yani olmaması imkansız. Olmaması imkansız ama bize çok büyük zararı yok. E, bu kalabalıktan dolayı bir sıkıntı var. Özellikle kız yurdunun olduğu bölge biraz dar alan olduğu için.
Hı hı.
E, dar alanda kalabalık olduğu zaman problem muhakkak oluşuyor.
Ama esnafınıza bir katkısı olur.
Tabii ki, tabii ki esnafımız, daha bunlar için gelen esnafımız var. E, katkısı muhakkak oluyor.
Anlıyorum. Ee, Osman Bey, son sözlerinizi alalım. Köy halkınızdan istediğiniz, beklentiniz, oy talebiniz. Onları da alalım.
Köy halkımızın tabii ki desteğini bekliyoruz. E, biz köyümüzü seviyoruz, insanlarımızı seviyoruz. Bizim köyümüzde e, Kozmopolit bir köy. Her e, cemiyetten, her Türkiye'nin her yerinden insan var.
Evet.
E, bize hepsi eşit mesafede. Ben bunu bilmelerini istiyorum. E, buraya yüz sene önce gelenle e, bir gün önce gelen bizim için aynı. E, herkes eşit miktarda bizden faydalanabilir. E, bunun sözünü veriyoruz. Yani biz bunu da insanlar biliyor, görüyor zaten.
Evet.
E, kimseye ayrım, ayrıştırmadan, ayırmadan e, hizmetimizi yapmaya devam edeceğiz. Tabii hepsinin katkılarını bekliyoruz. Desteklerini, dualarını bekliyoruz.
Evet. E, yayının
Ee, İnşallah Mevlam utandırmaz.
inşallah.
Ee, bir dönemi geçirdik.
Dilerim her şey gönlünüzce olsun.
Ee, elimizde olmayan bazı sebeplerden dediğimiz gibi eksikliklerimiz kaldı, yapamadıklarımız kaldı. Bir de şu var ki benim ilk dönemim, her işin bir acemiliği var.
Hı hı. Yani.
Bizim de oldu. Heyetimizle beraber e, iyi bir şekilde çalıştığımıza inanıyoruz ama e, başımıza ilk gelen şeylerde acemilikler de oldu, olmadı değil. E, bilerek hata yapmadık ama bilmeyerek yapmış olduğumuz hatalardan dolayı da özür diliyoruz.
Anlıyorum.
E, İkinci dönemde bu işi daha bilinçli, e, daha usta bir şekilde yapacağımıza inanıyoruz.
Anlıyorum. Ee, Osman Bey, yayınımıza katıldığınız için, bizi kırmadığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, iyi ki geldiniz programımıza.
Ben teşekkür ederim. Bana böyle fırsat sunduğunuz için ben de teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, Veysel DAYI ile Biz Bize programının konuğu Bostanbükü Köyü muhtarımız Sayın Osman Alkan Bey'di. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. İyi günler.